Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, balkonuma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yeni güzellerimle karşınızdayım. Balkonumun yeni üyeleri bunlar. En son gittiğim çiçek serasından almıştım arkadaşlar. Bunları Bolu'da biliyorsunuz. Sıla Peyzaj'a gittim en son. Oradan bu güzellikleri aldım. Hemen şöyle göstereyim. Daha sonra saksı değişimine geçelim arkadaşlar. Şöyle iki tane ceylan gözü sardunya aldım. Biliyorsunuz ceylan gözü sardunya almak istiyordum. Zaten beyaz kelebek gibi içinde böyle fuşya minik minik lekeleri olan bir sardunya ve şöyle yanında renginin güzelliğine bakar mısınız? Böyle kırmızı renkte bir sardunya aldım. Ceylan gözü sardunya aldım. İki tane 75'er liraya aldım arkadaşlar bunları. Hemen şöyle ön tarafa geleyim. Cam güzelleri aldım. Şöyle beyaz cam güzel aldım. Katlı ve turuncu bir cam güzel aldım. Yine o da katlı. Bunlar da 50'şer lira arkadaşlar. Hemen şöyle yanlarında yine tek katlı cam güzelleri. Şunun renginin güzelliğine, tatlılığına bakar mısınız? İki renkli bir cam güzeli. 10'ar liraydı arkadaşlar bunlar viyollerde. Şöyle şuradan göstereyim. Bir dens aldım. Böyle sarı kırmızı renkte. Bunu da bahçeye dikeceğim inşallah. Ve son olarak şöyle şahane küpeler aldım. Katlı küpe çiçekleri gayet de boylu poslu arkadaşlar. Bunların fiyatları da viyollerdeydi. Göstermiştim sizlere, yine 30 liraydı. Şöyle iki çeşit aldım. Bir tane de böyle tombiş tombiş tomurcukları var. Bunlar da açmayı bekliyor. Bakalım içindeki renk sürpriz olacak. Bordo mu olacak? Başka bir renk mi olacak? Bilmiyorum. Şöyle hepsini bir genel olarak alayım. Aslında daha alacaklarım vardı, unuttuklarım var. Sonradan aklıma geldi. Oğlum biraz acele etti. Bayağı da bolda işimiz vardı o gün. O yüzden onlar kaldı. Anca bu güzellikleri alabildim. Ben şimdi bunları saksısına geçireceğim arkadaşlar. Şöyle saksılarını ayarladım. Şurada saksılar var. Dibine strafor koydum. Hepsinin de topraklarını biraz koydum. Biraz da bu kovamda var. Üzerine koyacağım arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Bol gübreli bahçe toprağı bunlar.
Hemen ben şimdi bu güzelliklerimi, bu kelebeklerimi, bu güzel kızlarımı saksılarına geçireyim. Sonrasında görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeklerimi saksılarına yerleştirdim, diktim. Şöyle son görünüm bu şekilde. Saksılarına da çok güzel yakıştılar. Can sularını vermedim henüz. Birazdan can sularını vereceğim. Şöyle büyük bir saksım vardı. Beyaz. Bu iki küpeliği ikisini beraber bir saksıya diktim. Ama kırıldı kırılacak. Ben buna bir tane sopa getirip ortasına koyacağım. Küpelileri bağlayacağım arkadaşlar. Yoksa bu çiçekleri ağır geliyor. Ve dallarını aşağıya sarkıtıyor. Bu da kırılmalarına yol açabilir. O yüzden hemen bir destek çubuğu yapacağım, koyacağım oraya. Şöyle cam güzellerim de burada tek katlı olanı. Bunlar da katmerli cam güzellerim. Bir tane saksım eksik geldi arkadaşlar. Şu cam güzelime saksı kalmadı. Hemen oğlumu okuldan almaya giderken şok markete gidip saksı alacağım. Bu bidensimi zaten aşağıya bahçeye indireceğim. Çok yıllık bir çiçekmiş arkadaşlar. İlk defa yetiştireceğim bidensi. Ama soğuğa dona dayanıklı değilmiş. Bakalım ona göre artık kışın bir şekilde korumaya alınacaklar arasında bidensi de. Şunun kibarlığına, güzelliğine bakar mısınız? Beyaz renkler daha bir asil, beyaz renkli çiçekler daha bir asil, daha bir hoş görünüyor arkadaşlar. Bunun yaprakları bir değişik. Bunlar bak böyle, bakın böyle tırtıklı tırtıklı kenarları. Ama bu daha böyle düz yaprakları. Bilmiyorum artık gelişimleri nasıl olacak. İnşallah hepsi de benim balkonumu, benim ortamımı severler. Çok güzel bir şekilde büyüyüp gelişirler. Şöyle çıkan topraklarını buraya koydum. Birazı poşette, birazı böyle tepside. Çok fazla iyice topraklarını temizlemedim arkadaşlar. Çünkü havalar iyice ısındı. Üzerinde de çiçekleri var. Eğer tamamen topraklarını temizleseydim çiçekleri ve tomurcukları dökülebilirdi. O yüzden çok fazla temizlemedim. Şöyle kuruyan yapraklarını, sararan yapraklarını da temizledim.
Bu şekilde saksı değişimlerini yaptım. Balkonda bayağı bir kirlendi. Her taraf toz toprak oldu. Şimdi ben bu balkonumu silip süpüreyim güzelce. Bu güzellerimi de yerlerine yerleştireyim. Daha sonrasında inşallah sizlere son bir çekim daha yaparım. Balkonu temizleme, çiçekleri yerleştirme işi bitti çok şükür arkadaşlar. Bayağı yoruldum ama değdi. Böyle mutfak balkonundaki camındaki daha doğrusu kohleramı da böyle küpelimin yanına getirdim buraya. Çok az bir güneş görüyor bu camın önünde. O da maşallah açmaya devam ediyor. Kırmızı kırmızı çiçeklerinin güzelliğine. Hemen yanında da küpe çiçeğim. Şöyle duvar diplerine, masanın üzerine diğer güzellerimi yerleştirdim. Şu Japon gülümü göstereyim sizlere arkadaşlar. Yine koskocaman bir çiçeği açtı. Bakın şöyle. Maşallah çok güzel. İki tane çiçek açmıştı. Onlar döküldü. Daha sonrasında bu açtı. Kocaman güzellik. Şöyle yanında küpe çiçeklerim. Hemen kenara koydum onları da arkadaşlar. Çok fazla güneş almıyor bu taraf. Cam güzellerimi koydum. Gittim şok marketten saksı aldım. Bir tane cam güzelim kalmıştı. Güzelim kalmıştı. Onu da bu saksıya diktim. Katlı cam güzellerimi de buraya yerleştirdim. Binkalarım orada. Kalanşolarım. Şöyle bakın ne kadar güzel görünüyor masanın üzeri. Bu tarafa döndüğümde ise şöyle ceylan gözlerim. Çok hafif bir güneş var. Bulutlu bugün hava, bir açıyor bir buluda giriyor. Sardunyam artık tamamen güzelliğini gösterdi. Bu güzelim de yeni yeni açmaya başladı. Kalanşolarımız zaten hemen hemen bir aydır bu vaziyetteler.
İnşallah diğer sardunyalarım da açacaklar. Şurada fideden diktiğim ceylan gözü sardunyalarım. Üçü de aynı renk arkadaşlar. Ama bakın tomurcuklanmış bile. İnşallah yakın zamanda çiçek açacak. Dikenler tacımı da arkadaşlar mutfak balkonundan buraya getirdim. Hepsini bir yere topladım. Orada çok fazla gelişemediler. Bakalım inşallah burada daha güzel olurlar. Öğleden sonra komple güneş görüyor bu balkonum. Burada da beyaz mavişim, telgrafım. Böyle arkadaşlar, bu balkonumun son durumu bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bolu'dan sevgiler, selamlar hepinize.